Hakan Bey, siz de İstanbul konusunda ne dersiniz?
En kuvvetli aday İmamoğlu. Kesinlikle AKP'nin de karşısına çıkarabileceği daha kuvvetli bir aday yok. Popülerliği var. İmamoğlu bu seçimi alırsa da tartışmasız bir şekilde bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olur. Yani bu şeyi, aşamayı da geçirirse önü çok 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 açık. İmamoğlu ile ilgili dikkat çekmem gereken bir konu şu. Kemal Bey'in biraz ihtiyatlı kaldığını söylediniz, net ortaya koymanız diye. Çünkü İmamoğlu'nda da bir tereddüt olduğunu görüyor. İmamoğlu'nun birkaç kere de uyarmasına rağmen belediye seçimlerine yoğunlaşmak yerine genel siyasete yoğunlaşmasını, genel siyasi tartışmalara girmesini çok doğru bulmuyor, tartışmalara girmesini. Bu konuda da bir ince ayar daha verecekti ama ne zaman vereceğini bilmiyorum. Biraz da bu soğukluğuyla aslında galiba belki o ince ayarı veriyor. Belki de vermiştir, bilemiyorum. Yani ona söylendi birkaç kere bu genel siyaset yerine İBB üzerine yoğunlaş diye. O genel siyasete yoğunlaştı. Sanırım bu hafta sonu Mercan abi İstanbul 8'inde biraz Ekrem İmamoğlu da iki arada bir derede, o da bir İstanbul'un sonucunu görmeyi bekliyor.
8'inde galiba.
En azından genel merkezde Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Kongresi'nin sonucunu bekleyerek bir tavır belirleyeceğini, bir sürpriz yapıp yapmayacağını, yani başka bir hamle, kurultayda belki sürpriz bir şekilde yine sonla ortaya çıkma falan gibi, onu orada net bir şekilde görmek istiyor. Çünkü ne kadar Kemal Bey iki arada bir derede kalmış gibi görünse de aynı iki arada bir derelik Ekrem İmamoğlu için de söz konusu. Ama bu dediğimiz gibi 8'inde bu nihayetlenecek. İkinci bir faktör de ya kurultaydan, CHP'nin büyük kurultayından önce ya da hemen sonrasında bu istinaf kararı belli olacak İmamoğlu'nun yargılanmasıyla ilgili.
Hı hı.
Orada da şöyle bir detay var. Bazen durumlar da değişiyor. Yargıtay süreci bekleniyor ama istinaf eğer olumsuz bir karar verirse siyaset yasağı konusunda falan, galiba İmamoğlu'ndaki alınan karar anında yürürlüğe giriyor. Yani Yargıtay beklenmiyor. Ondan sonra ileride Yargıtay bozdu, etti falan gibi bir durum var. Yani o karar da İmamoğlu'nu biraz iki arada bir derede tutuyor diye duyuyorum. Fakat yani görünen köy kılavuzu istemiyor. İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu birbirine mecbur. Bu partideki herkes birbirine mecbur. Bu partideki ne kadar eleştirse de Uluç abiye de bu parti mecbur. Ercan abiye de mecbur.
Tabii.
Bahattin abiye de mecbur.
Atatürk'ün kurduğu parti.
Yani herkesin değişkenleri var. Farklı görüşleri falan var ama yani o meşhur Üç Silahşörler'deki birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için yani sonuçta.
Hı hı.
Bunu unutmamak gerekiyor. CHP'nin de bu anlayışla bakması gerekiyor. Ekrem İmamoğlu'nun da netleşmesi gerekiyor. Benim hedefim İBB. Kemal Bey'in de çok netleşmesi gerekiyor. Uluç abinin dediği gibi. Ekrem'in sonuna kadar arkasındayız. Yani bu aslında bu kurultayı İstanbul ilin sonucunu beklemesi, büyük kurultayın sonucunu beklenmesine bence hiç gerek yok. Şimdiden İmamoğlu da net tavrını koymalı, Kılıçdaroğlu da net tavrını koymalı. Bu yolda şimdiden çok net bir ifadeyle gidilmeli. Yoksa altılı masaya muhabbetine benzer bu. Zaten başladı işte baba oğul kavgası diye. Altı kişi hangisi konuşacak, bunlar nasıl karar alacak? <clears throat> Erdoğan böyle bir politika başlatmıştı, izlemişti. Şimdi bunu yani çok fazla işlerler. Bunun ayağının şimdiden kesilmesinde çok fazla fayda görüyorum. Dediğim gibi Ekrem İmamoğlu'nda ben gayet, gayet başarılı duruyorum. Mesela şunu da yapmadı. Çok eleştirildi o konuda, Beşli Çete'ye şudur budur falan diye ama onlara karşı bir savaş açsa İstanbul'un metro yatırımı da duracaktı. Altyapı yatırımı da duracaktı. Mecburen devraldığı işleri AKP'den, devraldığı işleri AKP döneminden sekteye uğramasın. <coughs> Yoksa bu CHP'liler zaten anca hiçbir şey üretmez. Köprüyü de biz yaptık. Bilmem neyi de biz yaptık. Falanca yolu da biz yaptık. Bu CHP'liler sadece karşı durar, bir şey yaptırmaz derdi. Bu muhabbet 80'de başlamıştı ya hani Necdet Calp'la özel parasında özel <laughs> köprü, Boğaz Köprüsü'nü yaptırırım, yaptırmam, satarım, satmam. Yani bu tartışma hep sürüyor. CHP'nin de aleyhine çalışıyor. Mesela İmamoğlu orada da <clears throat> bence çok doğru bir strateji izledi. Direkt karşı çıkmadı, yıkmadı. Ben bunu iki arada bir derede nasıl götürürüm ama İstanbullu'da tepkisini çekmeden bu projeleri yürütmeliyim falan dedi. Doğru hamleler yaptı. Bence bir yanında doğru iş var. Az önce kent lokantası dedi. Keşke ben şu civarda da bir belediye bir kent lokantası açsa diye ikide bir söyleyip duruyorum. Nişantaşı'nda yemek yiyecek yer bulamıyoruz.
Evet.
Hem pahalılıktan hem de hakikaten o kalitede yok. Gayet güzel bir asgari ev yemeği vesaire vesaire.
Tabii ev yemeği zor bulunuyor galiba. Evet, fast food vesaire var ama.
Yani İmamoğlu'nu ben çok başarılı buluyorum. Hedefinde şu anda kendisini kurultaya odaklamadan direkt İBB benim şeyim budur diye o da net bir şekilde koymalı. Zaten bunu kazanırsa arkası gelecek. Yani geliyor, fena halde geliyor. Ama İmamoğlu kaybederse sadece İmamoğlu değil Kılıçdaroğlu da kaybetmiş olacak. Kemal Bey de bunun bilincinde olmalı. Yani kazanırsa İmamoğlu kesinlikle kendisi açısından çok büyük bir aşama kaydetmiş olacak. CHP'nin de psikolojisini düzeltecek belki. Ama o kaybederse İBB'yi, kaybetse de kazansa da Kemal Bey'in bu işten çok fazla bir çıkarı yok. Onu da demek istiyorum. Çünkü İmamoğlu'nun bundan sonra önü açık olacak.
İmamoğlu'nun kaybetmesi şu anda Kemal Bey'in en son isteyeceği şey İstanbul'u kaybetmek. Çünkü bir kıl payı bir seçim kaybetmişsin. CHP bir 0.1 artarak yerinde saymış. Diğer partilerin ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Şu anda bir toparlaması İstanbul'da hani Kemal Bey'e verilmedi denilen oyların İmamoğlu'na verilmesi gerekiyor. Yani Kemal Bey'e eleştirilenlerin de İmamoğlu'na oy dayaması gerekiyor. Doğru mu? Kemal Bey'i eleştiriyorsun. İmamoğlu'nu istiyorsunuz, şunu istiyorsunuz. Dayayın gitsin ona. CHP'ye küskünlüğün, motivasyonu yitirmenin bir anlamı yok. Ben İmamoğlu'nun önünü çok açık görüyorum. Kazanacağını da çok rahat görüyorum. Karşısında AKP'nin konuştuğu adayların da şeyi yok. Yeter ki Ercan abinin dediği işleri de yapsınlar o Dikili Belediyesi'ndeki. Ya son bir ay Ercan abiyle geçen de konuşmuştuk. AKP doğalgazı bedava yaptı. Belediye otobüsünü bedava yapın kardeşim. Ekmeği bedava dağıtın. 1 lira yapın. Belediye otobüsünü 1 lira yapın. Makyavelizmse makyavelizm. Tamam mı? Şeyse şey. Sonra geldi faturalar. Tamam mı? Yapın. Belediye de yapsın bunları. Açsın her tarafa. Dikili Belediyesi yapmış vaktinde. Müthiş örnek diye anlatıyor. Bunu şey için de yapın. Bunun maliyeti kalkmıyorsa da şey yap. Yani her tarafa reklam yağdıracağına, oraya buraya bilmem ne yapacağına falan filan. Bunlardan kısım, bunları harcayın.
Peki.
Doğru mu Ercan abi?
Dileriz ki bu eleştiriler tabii ki dikkate alınır.
Tabii ki, tabii.
Elbette sizlerin söylediği eleştiriler.